Dümdüz video açık konuşarak başlayacağım. Geçen haftaki videonun parası çıkmadı ve yakın zamanda da çıkmayacak yüksek ihtimal çünkü 7000 lira verdim. Geçen haftaki video için gelen etkileşimlere teşekkür ediyorum fakat <laughs> para çıkmadı yani. O yüzden bu videonun sponsoru da Dawn. Hatta size bir hani Supercell Store'dan aldığınızda nasıl olduğunu göstereceğim. Sonra videoya geçeceğim. Şimdi burada markette 149 taşa bir tane efsanevi kostüm var ama bende elmas yok. O yüzden buradan Supercell Store'a gidip kod kısmına Dawn yazdıktan sonra Supercell Store'dan elmasları aldığınız durumda size %10 daha fazla elmas geliyor. 170 taş gelecek. Üzerine bir de 17 taş gelecek. Çünkü %10 ekstra taş vereceği için koda da Dawn yazarak da bana yardımcı olabilirsiniz. Buradan hemen bunu alarak başlayalım. Böylece fil dişinin temiz olmuş oldu. Dediğim gibi kod kısmına Dawn yazarsanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçiyorum. Geçen haftaki o videodan sonra yine onlara mı geçtin dümbük diye soracak olursanız eğer evet, çünkü geçen haftaki bir videoların yapımı en az 2 hafta falan sürüyor. O yüzden Şubat geçmeden Şubat'ın en güçsüz 10 karakterini de yapayım dedim. Dediğim gibi ben bunu geçen seneden beridir yapıyorum. Ayda bir bir tane en güçsüz karakteri atıyorum. En güçlüyü atmıyorum çünkü niyeyse izlenmiyor. Millet umurunda değil galiba ya da çok belli. Her yerde aynı karakter olduğunu düşünsek eğer. O yüzden uyanır uyanmaz direkt bu videoyu çekmeyi planladım ve yaklaşık son 2 saattir yatağımda TikTok izliyorum. Başaramadım kalkmayı. Şimdi saat 12:53. Umarım saat 3'e yetişecek video. Hadi bak. Gittikçe geriye gidiyor videolar. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Sen dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz bu videoda. Ocak ayının en güçsüz 10 karakter videosu güzel izlendikten sonra dedim ki herhalde bu seriye olan ilgi devam ediyor ve bu yüzden de Şubat ayının arka tarafta bilgisayarı kapatmam lazım çünkü uçak fanı gibi ses çıkıyor bak. Gitti. Aşamalı'nın artık hani son versiyonuyla birlikte belki de kasmak istiyorsunuzdur. Hani özel bir sebebi vardır, yoktur. Veya video izlemeye geldiniz sadece öylesine, çok boş konuştum şu an. Tamam, okey. Ha çünkü yok, ha Macherino pin. Okey, bende de Oli var işte, evet. Merhaba. <laughs> Geldik şimdi Oli'ye. Oli şu an oyundaki gelmiş geçmiş en güçsüz karakterlerden biri olabilir. Oyundaki şu an direkt en güçsüz karakter o kısmı çok net. Hani gerçekten çar hiçbir işe yaramıyor. Şöyle bir şey yapsak, adamı uyutsak, sonra öldürme... Uçuyor musun? 74 canla kurtulduğum için buradan RZM 64'e selamlar olsun. Lütfen beni bırakın. Hiçbir şey yaramıyor. Gerçekten yaramıyor. Karakterin tek vasfı, bir insan neden ulti attığında kendini susturur? Ben anla. Hani şimdi şöyle bir durumumuz var. Hasar vurmuyorum. Gerçekten vurmuyorum. Hani gerçekten hasar vurmuyorum. Tankım. Evet, tanklar normalde hasar vurmaz diyecek olabilirsiniz. Ama bu oyunda tanklar hasar vuruyor. Hani yani Bull olsun, Frank olsun, bir daha Bull olsun. Ama hani Oli hasarı olan bir karakter değil. Kalkan veriyor kendine, 4 saniye sürüyor. Kendini susturuyor. Mermi dolum hızı yok. Hani yavaş da değil, yok. Hani <laughs> Macherino pinli abim lütfen beni... Macherino pinli abim hiç yardımcı olmuyorsun bana. Tamam, adamı susturdum ve mermim dolmadığı için evet, Mortis gelip öldürmeseydi eğer ölmüştüm şu an. Öyle bir kale orada değil, haberin olsun bilmiyorsan eğer. Tamam, mermim dolmadığı için adamı öldürdü. <laughs> Hayır, karakterin hasarı yok 1. Mermisi dolmuyor 2. Kendini susturuyor 3. Aksesuarı o hani bak aksesuarı çok güzel düşünülmüş, evet okey. Ama hani şöyle bir sorunumuz var.
Hani vuramıyorum. <laughs> Adamı susturdum evet ama benim maksimum hasarım 5100. O yüzden millet galiba kaleyi görmüyor. Şimdi ben adama doğru atladığım durumda mesela böyle yaptım. Maçerino pinli abi lütfen geri gel. Şimdi buradan tek kurtuluşumuz şunu şöyle yapıp şuradan şu çekmeyi denemek. Bir dakika dur, galiba Mortis duvarı eğer... O duvara 9 ay sonra bir daha bakacağız. Direkt ulti atacağım. Belki top gelir. Belki de top gelmez. Mortis şu an dümdüz kaleye koştu, hiç yapabileceğim hiçbir şey yok bu arada. Çünkü karakterim hasar vuruyor. <laughs> Yaklaşık 2,5 dakikadır karakterin iğrençliğinden bahsettim ama hani tank olduğu için şu ana kadar belli bir yere kadar işe yaradık. Ama uzatmalarda ne yapacağım herhangi bir fikrim yok. Şimdi öyle bir durumumuz var. Ne yapacağız? Ben de bilmiyorum. Şöyle bir şey yapsam. Tamam. Tamam değil, mermim dolmuyor. Uzaklaştırması lazım Mortis'in. Güzel. Ama bundan sonra ne yapacağız onu da bilmiyorum. Öyle bir durumumuz var. Şuradan topu çalsam çalamam. Hangi başka bir karakter olsak yenmiştik işin kötüsü gerçekten. Siteden bu mu? Gerçek mi? Kim bu? Hiçbir fikrim yok. Niye Maçerino pini var ve ben nasıl pozitif gittim? Ve Emz niye hasar vurmamış, o da onun ben de farkındayım. Ve böylece o hani Oli'nin ne kadar kötü olduğunu daha göstermediğimi düşünüyorum bir de. 2,5 dakika oynadık. Ya kanka sen kim? Sende niye Maçerino pini var? Hiçbir fikrim yok. İlk defa gördüm. Böylece gerçekten Oli'nin hiçbir şey. Ha şimdi şöyle bir sorun var. Bak aksesuarına gelecek olursak. Aksesuarı çok güzel. Bu aksesuar... Telefon düştü. Bu aksesuarın 2 ve 2'de potansiyeli çok güzel. Birini susturup direkt kaleye koşabiliyorsun. Tank olduğun için de kaleye girebiliyorsun. Güzel. Bu hiçbir şey yaramıyor. Çok yavaş ileri atlıyor. Bu var. 4 saniyede yok olan 4000 canlı bir kalkan çok saçma. 4000 can güzel ama 4 saniyede yok olmamalı. Yani zaten kendini susturması da ayrı konu. O yüzden Oli gerçekten yani diğer sezon dünya birinciliği denemeyi planlıyorum ama Oli yüksek ihtimal 1000 kupada kalacak gibi. Patates Squeak'in burada olduğu için gerçekten çok mutsuzum. Özür dilerim Patates Squeak. Şimdi geldik Squeak'e. Şu an metada olan karakterler mesela sürekli karşıma gelen iki tane karakter var. Farkında mısınız bilmiyorum. Stu ve Rico. Ve Stu, bir de arada bir tane daha Stu geliyor. O yüzden Squeak'in burada yapabileceği bir şey olmuyor. Çünkü vuruşu 4 ila 5 iş günü arasında patlıyor. O yüzden çok yardımcı olabildiğini söylemeyeceğim. Aksesuarı güzel galiba, ondan ibaret ama bütün kiti. Evet, orayı susturdum. Oley. Ya susturmadım. Susturmak ne alaka? Gösterdim evet, oradakiler yavaşladı evet ama oradakiler zaten bir yavaşlama olduğunu görüp oraya gitmiyor genelde. Ve bizim Mortis koltuğa atlamamaya bayağı kararlı görünüyor. Hız gücüm sayesinde adamları yavaşlatabiliyorum. Evet güzel ama hani yani Mortis kafama atladığım durumda hani evet yavaşlaması çok da önemli gibi görünmüyor çünkü. Bir durur musun? Şimdi adamın kafasına yavaşlatma atabiliyorum. O kısmı güzel. Ama işte hani benim vuruşum 4 ila 5 gün arasında patlıyor demiştim ya, hatırlıyor musunuz? Evet, o yüzden dolayı beni, o yüzden dolayı ne demek? Ondan dolayı beni öldürdü ve benim yapabileceğim herhangi bir şey yok buna dair. Mortis ne yapıyor? Mortis bile reis. Görüşmek üzere. Hiperim var evet biliyorum ama hiperimi hani hiperim tut, evet Mortis lütfen beni bırak. Bir dakika. Görüşürüz. Tamam patlattım. Ben dünya üzerindeki en iyi. Şimdi şöyle bir durumumuz var ama Patates Squeak oynarsanız eğer Yine de gol. Da Squeak oynadığım için golü tuttuk bu arada. Haberiniz olsun. Başka herhangi bir sebebi yok. Hiper şarjı var Squeak'in. Evet farkındayım. Ama hani bak attım. Evet çok güzel. Evet bir daha patladı ama herhangi bir şey olmuyor. Stu o sırada içimden Stu'ya vurdum. Mortis herhangi bir şey yapmak istersen eğer. Mortis'te yanlış eşya var. Hangisi doğru eşya diye soracaksanız eğer de rehberlik videomu izleyebilirsiniz galiba. Bir önce attım. Yakın zamanda attım yani. Yani elmas kapmacalı lane'de durması haricinde bana niye ulti atıyor emin değilim. Evet Stu ustalık pini basıyor. Colt falan ve Stu şu an oyundaki en iyi iki karakterden biri. Ama Squeak'i yenip pin atmak konusunda gerçekten... Mortis. Ne yapacağım? Hiçbir şey yapamıyorum. Tam Mortis evet. Stu'ya gerçekten çok güzel pas attığın için teşekkür ederiz Mortis. <sighs> Niye dönüyorsun reis? Anlamadım gerçekten. Yani Squeak oynuyorum çünkü. Ha, haberin yoksa eğer çünkü Squeak şu içeride iyi değil. Yani şu an en güçsüz 10 karakter videosundayız ve sen de hani senle aynı vurdum. Nasıl başardım bilmiyorum yani. En çok hasarlı takımdaki vurmamı geçtim. Maçtaki en fazla hasarı ben vuracakmışım. O kadar kötüsünüz ve dönüyorsunuz yine de. Evet ben 2'ye 6 giden Colt varken ben beğeni aldım. Evet çok teşekkür ederim. Hemen profil incelemesi yapıyoruz. Bakalım evet umarım bir gün ben de 48.000 kupa olurum. Oyunda zamanında en güçlü olan karakterlerin şimdi en güçlüye düşüyor olması gerçekten çok üzücü bir olay. Hani yani zamanında Mo oyunu domine ediyor. Benim Mo hatta 35 rütbeydi zamanında, 35 rütbeler varken hani o kadar güçlü bir karakterdi ama şu an oyundaki en güçsüz 10 karakter içine girebilecek kadar nerflenmiş olması sıkıntı yani gerçekten. Şimdi geldik Mo'ya. Mo'nun sorunu ne? Yani zaten hasarı çok azaltıldı. Hızlı bir şekilde patlaması gitti hani ve yanlışlıkla gol attı. Sonunda güzel bir kostümü geldi ama yani şimdi bunu şu an kazanıyor olmamızın sebebi sanırım oyundaki bir tek en güçlü karakterlerden biri olan Rico. Lütfen şut çeker misin? Teşekkür ederim. Mo'ya dair herhangi bir şey anlatamadığım için Mo'ya geri geçiyoruz. Mo'nun tek vasfı tankları uzaktan eritebilmek ama şöyle bir sorun var. Çok yakınlarına geldiği durumda da bir şey yapamıyor. Çünkü maksimum 2000, çok şanslıysa 3000 vuruyor buradaki gibi. Adam üstüme koşsa şu an kaleye girse goldü ama niyeyse gitmedi ve Mortis'e kapatmaya karar verdim. Onun dışında duvar arkasındakilere saldırabilir. Evet ama hani ultisini daha önceden doldurmuş olması lazım ve canı bir tık az. Ama neyse ki Mo'da ustalık pinim var. O yüzden hiç merak etmeyin. Şimdi üstüme koşsa bu adam ben ne yapacağım? Mermim bitti. Dolması 7 yıl sürüyor. 1000 vurdum. Hani vurmasam da olur gibi hissediyorum bu arada. Ve evet Mortis arka tarafta askerlikten dönmesini bekliyor babasının. Şey kısmı güzel. Ulti attıktan sonra evet mermisi doluyor, o kısmı güzel. Brock ne olur. Yok hayır. Topu gördü ve uzağa kaçtı ya, ben onu... <sighs> Galiba direkt karakterin sorunu anlatabilmiş oldum böylece. Ya karakterin sorunu mermisi dolmuyor bir, hasarı çıkmıyor iki. Ve bu ikisi zaten çok büyük bir sorun çünkü senin olayın zaten yüksek hasarlı olman yani. Ve onu yapamıyorsun. Bu şey gibi uçağa biniyorsun uçmuyor. Denizden gidiyoruz. Niye? Gidiyoruz eyvallah hani gitmesek de olur o arada.
Saat kaçta uyanırsam uyanayım. Yok. Asla uykum gitmiyor. Geldik şimdi Crow'a. Crow'un burada olmasının sebebi hiper şarjı, evet güçlü ama dolmuyor. En büyük sorun da o gibi bir şey. Evet, Mortis üstüme koşturduğumda ne yapacağım? Bu yıldız gücünü kullanmam sayesinde 100 canla kurtuldum ama normal <laughs> şartlar altında kurtulamamam lazım. Ya şu an metadaki çoğu char'ı uzaktan şey yapamıyor mesela. Rico uzaktan vuramıyor. Stu uzaktan vuramıyor. Hani eskiden hiper şarjı ilk geldiğinde zaman, çok da eskiden değil ama eskiden hiper şarjı ile birlikte soygunda her yerde alınabilirdi mesela. Geçen gün aldık, bir işe yarayamadı. Neden? Çünkü lane'e gidemiyor. Neden? Hasarı uzaktan çok az. Hani evet, olayı zehirlemek çok güzel. Hani canını azalttım, vuruyorum. Hani yani ama vuramıyorsun. Öyle bir durumumuz da var yani. Şöyle bir ulti atsam Dynamike'ın kafasına atlamayı planlıyordum ama Dynamike etkisiz olmaya karar verdim. Ve Crow'un hani çoğu kişi tarafından oynamasından dolayı da galibiyet oranı bayağı düşük. Çünkü niyeyse millet galiba toksiklemeyi seviyor. Evet, ahaha, rakip can dolduramıyor ama şimdi şöyle bir sorunumuz var. Sen de rakibe hasar vuramıyorsun. O yüzden hani sorun kalmıyor pek. Can dolduramıyor. Hangi hasardan? Hasar vurmuyorsun ki <laughs> yani. Evet, 2000 vurdu. Dynamike'le yaklaşık son 64 yıldır fight'ın içerisindeyim ve canı toplam 2000 azaldı. Çok teşekkür ederim. Evet, Mortis gibi salaklar da var aramızda tabii ama. Byron var. Şimdi şöyle bir durumumuz var. Tek zehir artık Crow değil. Hani Byron da zehirliyor. Galiba bir tek Byron <laughs> zehirliyor. Şimdi öyle bir şeyler var durumumuz da varken yani evet, çok da Crow'a da yer kalmıyor şimdi. Merhaba. Şimdi bence Byron'ın zehri daha iyi. Şimdi düşününce hani mesela ben 700-700 vuruyor. Toplam hasarı 2000 evet ama hani şimdi şöyle bir durum var. Dynamike'ın beyni yok. Byron ta uzaktan vuruyor ve heal'layabiliyor da ve canı da var. Hani yani Crow'un olayı ne? 4 saniye boyunca heal'latmayacağım. Tüh! Hani yani hangi hasarı vurdun da heal'layacaksın zaten. Hiper'de basmış da olayım. Merhaba reis, görüşmek üzere. O girmedi değil mi? Gerçekten tutmayı deniyor olması da büyük bir şeref bu arada. Bu maçı bize saldığı için de Dynamike abime buradan çok teşekkür ediyorum. Kazanma serim 2'ye çıkmış. Ben kupa kutumu hala doldurmadım mı? Ne kadar kaldı lan? Kupa kutumu doldurayım ya ben. Buzz Lightyear olması... Ya şimdi şöyle bak, 1000 kupa güzel oluyordu kupa kutusunda ama millet bak. Buzz Lightyear bende olsun ama millette olmasın ama ben de oynamayayım. Millet de oynamasın ama 1000 kupa olarak kalsın kupa kutusunda. Bence çok güzel fikir değil mi? Hani açıklar mısın? Kimse burada Sprout beklemiyordu yüksek ihtimal. Çünkü Sprout... Şimdi şöyle bir durumumuz var. Karakterin varlığını da unutmuş olabilirsiniz. Evet, çünkü ben de en son ne zaman <laughs> Sprout gördüm hatırlamıyorum. Araştırmalarım üzerinde en kötü 10 karakter yazmaktan ibaret bu araştırma, ayrı konu. Sonra da kendi fikirlerimi falan koydum. Dedim ki lan bir dakika, evet Sprout diye bir karakter bir ara vardı. Sonra yok ve olmayan başka bir şeydi galiba. Chester'ın beyni. Şimdi karakterin şöyle bir sorunu var. Çok yani mesela Dynamike'ın kendini koruması için bir tane bir dondurması var. Sonra ne bileyim Barley'nin bir yavaşlatması var etrafına. Tick'in patlatması var. Juju'nun kendisi var olması yetiyor az çok. Hani onun dışında bir atıcıların kendini koruma durumu var. Benim neyim var? Duvarım. Hani yani Mortis geldiğinde o pek işe yaramıyor ne yazık ki. Özellikle Kenji kafana ulti atıyorken duvar var bir dakika. Hani yok reis. Yok, gerçekten yok yani. Kendini koruyamama olayından dolayı da atıcı Klasmanında çok işe yarayabilen bir atıcı da değil. Hiper şarjının tek vasfı soygunda kasanın üzerine atıp aksesuarla geri çekip bir daha atmak. O da tam üstüne attığın durumda duvar yok oluyor. Onu da bilmiyorsanız eğer onda da sıçıyorsunuz yani, öyle bir durumumuz var. Hiper şarjımı aldıktan sonra bir şeyler yapabileceğimi düşünüyorum. O sırada Kenji Dynamike'a kafa atıyor falan ve kaybedeceğimize az çok eminim şu an. Duvar atsam. Kendimi çok da korumuş gibi hissetmiyorum. Kendimi çok korunaklı hissetmiyorum. Yardım edin lütfen. Ha, yanlış aksesuarım var. Az önce evet çalı yedim. Duvara geri almaya çalışırken kendim vejetaryen gibi hissediyorum şu an. Hiper şarjım var. Evet. Çok güzel. Ama şimdi şöyle bir sorunumuz var. Ben o hiper şarjı nasıl ne yapacağım? Oley. De kimse ölmedi ki buna. Öyle bir durumumuzda gol attı. Hiper şarjımı boş harcadığım için de devam ediyor duvar. Ne? Hiper şarjım çok iyi. Hiper şarjım bitti. Hasarı fena değil. 2000 vuruyor. Evet ama şimdi mermisi de çok hızlı dolmuyor. Duvarın arkasından ne bileyim hani yani mesela Barley niye Sprout'tan daha kötü olsun ki? Hani ben niye ne bileyim bunu isteyeyim? Hani yani başka bir şey isteyeceğime takımda. Chester dodge'lama yeteneğine sahip olduğunu düşünmüyorum ben. Buradan atabilmen lazım. Hani fiziksel olarak lütfen atabilir miyim? Lütfen yardım edin. Özellikle de uzatmalarda herhangi bir şey yaramayacak olmak beni çok mutlu ediyor. Kenji niye o yıldız... Kenji'de niye kalkan yıldız gücünü kullanıyorsunuz? Ben kimseye ne bileyim o girmiyor kanka bilgine. Ben çenemi kapatıyorum. Bence ben gayet iyi oynadım ama Kenji ile birlikte Lou Sprout değil. Lou Dynamike Chester'ı 1'e 7 gitmek. En çok hasarı ben vurmayayım hani zahmet olacak çünkü Sprout falanım ben değil mi mesela? Şimdi de geldik Emz'e. Emz'in zaten en büyük sorunu direkt varlığı, öyle bir durumumuz var. Belki bu aksesuarların değişiminden sonra bir işe yarayabilir diye düşünüyorum. Hani yani aksesuarı Emz'i koruyan tek detay ama yüksek ihtimal maçın başında onu bitirmen gerekiyor çünkü evet gerçekten yani yaşayamıyorsun yoksa. Şu Larry'i kafamdan alırsanız eğer çok sevineceğim. Teşekkür ederim. Emz'in şimdi iki tane sorunu var. Bir, aksesuarı gerçekten hayatını kurtarabilen tek detay. Yoksa yakından hasar vurmuyorsun kimseye ve gol yedik. Veya Chester kaleye şut çekmeyi bilmiyor. Kendinin yakından koruyamayacağı için yani yakından 1000 vuracağım sadece toplam. Ve 1000 vura vura kimseyi de öldüremeyeceğim için aksesuara gerçekten ihtiyacım var. Belki bu aksesuar artı bir olayın değişmesiyle birlikte belki bir işe yarayabilir ama sanmıyorum açıkça söylemek gerekirse. İkinci sorun da hiper şarjı dolmuyor. Ve dolduğunda da hiçbir işe yaramıyor. Öyle bir durumumuz var. 3 tane hiper şarj 3 tane ultiye doluyor bildiğim kadarıyla. De hani hiper şarj iyi bile değil. Evet, aksesuarı yenileyen bir hiper şarj ama kanka bir durursanız ya, çünkü maç oynamayı planlıyorum ben. Larry yine de uzaktan beni öldürüp yere çarpı atmasını bildi çünkü buradaki meta karakter vs oyundaki en kötü 10 karakterden biri ama o yendi ve yine de Takımdaki en fazla hasar vuran benim yine. 6 hasar olabilir ama umurumda değil. Belli bir yerde gerineceğim derken bacağımı kıracağım. Ne zaman olacak bilmiyorum ama yakın zamanda olacağına az çok eminim. Geldik şimdi Emz'e bir daha. <laughs> Oyundaki meta karakterlere hiçbir şey yapamıyorum. Öyle bir durum var. Rico'yu nasıl duracağım bilmiyorum. Stu'yu nasıl duracağım bilmiyorum. Dynamike'ı nasıl duracağım onu herhangi bir insan bilmiyor. Dynamike'den hala nefret ediyorum. O yüzden ne yapıyoruz? Genellikle Emz almıyoruz arkadaşlar. Emz'in işe yaradığı tek yer galiba soygun, o da BBM Colt ve iş ironik değil işin kötüsü. Gerçekten işe yarıyor bu komp hala. Evet, Hank baya komik bir charsın kanka. Lütfen her gün herkes Hank oynasın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kaleye girebilecekken şut çekiyoruz ve gol olmuyor. Niyeyse. Dynamike'ın yok olduğu gün gerçekten o çok çok mutlu olacağım o gün. O günü bekliyorum ben de. Merhaba, üstüme koşmayabilir misin? Takım arkadaşlarımın herhangi bir işe yaramaması büyük bir sorun değil mi? Çünkü bana öyle gelmeye baş... Merhaba, durur musun? O girmesin ama değil mi mesela? Bence menzili arttı, ben inanmıyorum. Evet, ben Hank'in varlığına inanmıyorum. Hank oynamayın bence gel. Bak benim sorunum, bana sıkıyor. Canım arkadaşım, en sevdiğim kaleye girerken şut çekip sonra gol olmayan canım favori elemanım. Burayı nasıl tutacağım herhangi bir fikrim yok çünkü Hank üstüme koşuyor. Ve Rico ulti attı ve canım yok. Evet, Buster'ımız AFK. Buster'ımız annesinin bu sefer askerlikten dönmesini bekliyor. Böylece maçı tekrardan kaybettik. En çok hasar yine bende, takımdaki Hank vurmamış, çok güzel. Böylece yine bir profil incelemesine hak kazandınız efendim. Hemen bakıyorum. Bakalım bakalım bakalım. Baktık ve bakmasaydık keşke. Meteor 3 gördüğümde çok feci korkuyorum. Niyeyse uzaylıdan daha çok korkuyorum. O yüzden şimdi geldik hayvan kaçakçısına. Mr. P'nin sorunu ne biliyor musunuz? Varlığı. Gerek yani yüksek mi biraz daha alta koymam daha doğru olurdu ama karakterin varlığını unutmuşum valla. Ne yapıyoruz, bu karakterin sorunu ne şimdi? Bir, hani vurmam, iki tane vurmama gerekiyor ve Bibi dümdüz koşarken bunu yapma pek mümkün değil. Evet, anladığım kadarıyla böyle bir sorunumuz var. Genellikle 1500 vurarak adam öldüremiyorsunuz. Onu ben de fark ettim. İkinci sorunu, tareti güzel evet ama 3000 canlı bir şey çıkıyor. Bu çok char tarafından öldürülebiliyor. Özellikle meta olan karakterler tarafından. Öyle bir durumdayız ki Oli bizi yeniyor. Lütfen yardım edin. Adanalı gelmiş. I'm Samet ve Adanalı geldiği kaybettiğim durumda anlıyorsunuz ki Mr. P işe yaramıyor. Karakterin güzel tarafı evet, Mortis falan counterlıyor gibi duruyor ama counterlamıyor. Neden? Çünkü yani Mr. P'nin kendisinin canı az. Biz zaten mesela diyelim ki Mortis gibi canı az karakterler taretlerine karşı ne yapacak? Ne yapacak yani, 400 vuruyor zaten. Vurmasa da olur yani. Gitsin Mr. P kesin, zaten canı az. Yani Mr. P çok kolay counterlanan bir karakter ve Frank'in ne yaptığını Frank de bilmiyor şu an. Aksesuarı fena değil. Gerçekten. Bir anda 0 candan 4000 cana kadar çıkartabiliyorsun taretini. O kısmı güzel. Ama hani yani evet, tek güzel tarafı da bu. Ve Daryl dodge'lamıyor niye? Onu anlamadım ben. Merhaba, gol attık. Ama artık Mr. P'mi geri 1000 kupa yaptığımı söyleyebilirim. Ve en çok hasarı ben vurdum. Nasıl oldu herhangi bir fikrim yok.
3 savaş kazan görevini yaptığım için kendimde gurur duyuyorum şahsen. Moda dediğim olaya bir daha geldik. Şimdi karakter zamanında oyundaki en güçlü karakterdi. Zamanında dediğim hatta çok da uzakta değil ama. Yani Ağustos gibi çıktı karakter yanlış hatırlamıyorsam ve karakter hani o kadar güçlüydü ki oyunu silesin geliyordu. O kadar güçlü bir karakterdi. Çünkü koşuyordun, herkese tek atıyordun. Bu da bende rank 35'ti yine. Şimdi şöyle tankları hala counterlayabiliyorsun ama şöyle bir durumumuz var. Tankın hani senin üstüne böyle koşuyor olması lazım. Bu da çok zekice bir hareket değil. Primo'nun sorunları varsa ben ne yapayım yani şimdi. Artık 3 level olduğunda çok hızlı koşma olayı kalktı. Ultisinin boyutu azaldı. Hani bir sürü şey değişti ve artık 3 level olmamın sebebi şu an tek büyük sorunumuz Primo. Ve yani hala da vuruyor yani, o kadar fena değil aslında. Primo'yu bir daha öldürdük ve evet, takım arkadaşlarım herhangi bir şey yaranma konusunda bugün yine çok başarılı görünüyor. Şimdi diyeceksin ki 3 level oldum, aksesuarımı daha kullanamayacağım, olamaz demeyeceksin yüksek ihtimal çünkü 3 level olman yetiyor az çok. Ama şöyle bir sorunumuz var ki 3 level olmasını durdurduklarından beridir. Pardon cümleyi kuramadım. 3 level olduğunda depar atmasını durdurduklarından beridir. Çok da bir işe yaradığını söyleyemeyeceğim. Karakter gerçekten güzel hasar vuruyor. Yüksek ihtimal şu an maçı kaybettik ve en çok hasar benden çıkacak. Ama yani bu benim karşıdaki Primo'nun sorunları ve takım arkadaşlarımın <laughs> herhangi bir işe yaramamasından dolayı da olabilir. Şu an maçtaki bütün hasardan daha fazla ben vurdum galiba, değil mi? Bakalım 13, 13 daha 26, 16 daha 42, 42 az çok aynı. Evet, 8000 hasar az vurmuşum bütün lobiden, kusura bakmayın. Dediğim gibi karşı Primo gibi sana eble hebleh koşması lazım birinin ki bu normalde <laughs> olmuyor. Ve şimdi son karaktere geldik, Pam'e. Bunu en sona koymamın sebebi aralarındaki en güçlü olması değil, videoda koysam asla izlenmeyecek olan tek karakter olması. Hani karakterin gerçekten varlığı sorun. Hiperi dolmuyor. Çünkü yok. Öyle bir önemli bir detayımız var. Hiperi yok. Ekstra bir olayı yok. Yanlışlıkla gol attım. Yani sürekli bir hasar yok çünkü random vuruyorsun tamamen ve duvarın arkasından vuran birine az önce taret attım duvar arkasına ve işe yaradı işin kötüsü. Elmas kapmacada ortaya koyup böyle gizemli eşyası sayesinde, gerçekten gizemli eşyası güzel. Gizemli eşyası sayesinde elmas toplayıp bir şey yapmanızı sağlayabilir. Haftaya güzel bir video olacak dediğim gibi, o yüzden bu videoda tekrardan hype beğeni atarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonra görüşmek üzere. Bye bye.